Depremin yıkıcı etkisinin en somut şekilde gözlendiği binalar arasında şüphesiz kolonları kesilenler var. Bu aşikar. Ekipler şimdi sorumluların, daha doğrusu o sorumsuzların, hatta cinayet işleyenlerin peşinde. Peki benzer ihmal yaşadığınız binada da olduysa bunu anlamak mümkün mü? Kolonun kesilip kesilmediğini uzman denetimi olmadan anlayabilir miyiz?
Kolonlar A2 bloğun altı kesildi, oraya birleştirildi. Tavan kesildi, oraya birleştirildi. Dış cephe yıkıldı, cam yapıldı. Hepsine bunu herkes şahit. Bilgilerimiz var, delillerimiz var.
İsyanı babasını kaybettiği binanın altında bulunan mobilya mağazasına. Sebebi ise iddiaya göre dükkanı genişletmek uğruna umarsızca kesilen kolonlar.
İnceleyin, inceleyin. Hepiniz inceleyin bunu.
Yok mu yapılacak bir şey yani?
Suat Mobilya suçlu.
Bu görüntü 17 kişiye mezar olan Malatya'da bulunan hayat sitesinden. Babalarını kaybeden aile sorumlu olarak binanın altındaki işletmeyi suçladı.
Herkesten davacıyız, suç duyurusunda bulunduk.
Maraş depreminde kolonları kesilen binalar içinde yaşayanlara mezar olmuştu. Feci ihmal binaların ne kadar dayanıksız hale geldiğini bir kez daha getirdi akıllara.
Kolon ve kirişler binanın artı perdeler ana taşıyıcılarıdır.
Taşıyıcı kolonların kesilmesinin zararı ilk bakışta anlaşılamayabiliyor. Ancak tehlike sanılandan çok daha büyük.
Bakın burası konunun bağlantı yeri. Burası temele bağladığımız yer. Temele buradan bağlanır. Bir de yukarıdan nereye bağlıyoruz? Üstteki kirişe bağlıyoruz. Kolonlarda en önemli yerler aslında bağlantı yol noktalarıdır. Kolonlarda bağlantı noktalarında etriye dediğimiz hani böyle dikdörtgen böyle dikdörtgen demirler vardır.
İşte o bağlantılar birbirinden ayrıldığında bina deprem olmadan bile yıkılabilir. Peki bir binada kolonların kesilip kesilmediği nasıl anlaşılır?
Kolon kaldırırken ses duyabilirler. Bir moloz kamyonları gelip gidebilir. O binada bir çalışma olduğunda hemen bu çalışmanın olduğu yere giderek ilgili belediyesinden izin alıp almadıklarını öğrensinler.
Bulunduğunuz binada kolon kesildiğinden şüpheleniyorsanız anlaması çok basit. Evinizde tam da kolonun altına gelen yere hesaplayacaksınız ve kolonun kesildiği yere gideceksiniz. Ardından eğer kolonun altında başka bir kolon yoksa orada kolon kesilmiş demektir.
Temelden itibaren çatıya kadar kesintisiz devam etmeli.
Kesilenlerin yerine yapılan kolonlarda da çok dikkatli olunmalı. Kolonun kesildiğini tespit ettiyseniz bu defa kendi kafanıza göre önlem almamanız gerekiyor. Çünkü sizin oraya önlem diye diktiğiniz kolon aslında binaya yarar değil zarar veriyor olabilir.
Onu kirişlere bağlamadıysanız, onu kirişlerle beraber çalışır hale getirmediyseniz yalnızca binaya çivileme etkisi yapan, bırakın faydayı, faydadan daha çok zarar sağlayan bir kolonu oraya getirmiş olursunuz ki bu son derece tehlikeli ve yanlış bir uygulama.
Kolon kesenleri binanın zayıflamasına sebebiyet vermekten 5 yıla kadar, O binada can kaybı yaşanırsa da 22,5 yıla kadar hapis cezası bekliyor.